on ikinci bölümden merhaba.
Merhaba yeni bölümden. Açıyoruz kilidimizi ve başlıyoruz.
Paramız yüz on iki kaldı, gördün mü?
Süper kahramanmış bunlar. Evet. Aa, bu kapıyı açamaları gerekiyor ama. Biz yardım etmemiz gerekiyor.
Her söyle okusana.
Ben süper güçlüyüm ve bu kapıyı kırabilirim diyor. Bekle, bunun yerine tüm kilitleri açalım. Doğru. Kilit açmak daha mantıklı.
Kapıyı niye, niye kırıyoruz yani?
Bence de.
Bak biz, bak elinde güç eldivenleri var. Anne tepede çark gördüm. Sen de gördün mü?
Evet, orası neden öyleymiş?
Çark aldım.
Hmm.
Aa, burada da eldivenler var.
Bas bakalım. Alınanların hepsini alalım. Şurada bir anahtar görüyorum yeşil. Ama alınmıyor.
Yıllardır. Aa, oyun.
Şifresi var. Yo, oyun mu bu? Yeşil mi yapacağız?
Doğruları tutturmaya çalışacağım.
Hepsi yeşil olacak, anladım.
Aldım anahtarı.
Annesi, annesi de varmış.
Anne, para. Bomba.
Aa, ne yapacağız bombayı?
Süresini azaltayım mı?
Patlar.
Azaltıyorum.
Aa, patlar o zaman. Çoğaltıyorsun şu anda. Çoğaltacağız mı, azaltacağız mı?
Azaltıyorum, patlasın.
Patlarsa ölür annesi.
Niye ki?
Ay, bence ölür, yapma.
Belki ölmez.
Ben yapayım mı? Yoruldun galiba.
Yoruldum sen.
on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve...
Aa!
Aa, geri başa geldi.
Bak şöyle yapalım.
Dur, geri çevirdim. sıfır sıfır bir oldu. Aha, ölmedi. Altı şey veriyormuş, anahtar veriyormuş.
Aha, elmas buldum. Elmas buldum, aldım.
Vlad, Niki nasılsınız?
Hmm. İyiyiz.
Elektrik. Ha, bir şey oldu elektriğe, gördün mü?
Hmm, şurada. Yo, bas bakayım.
Bak fazla fazla basıyorum.
Ne oluyor? Patlayacak mı?
Bak bir şey oluyor. Mavi bir şey daha çıkıyor birazdan. Aldım anahtarı.
Anahtarmış.
Sonra aa, bebiş robot.
Bu ne yapıyor ya? Uyuyor mu burada?
Bebiş robot. Tornavida buldum, açıyorum. Söküyorum çocuğu.
Ha, onun içine girmiş. Hadi bakalım, seni kurtaralım. Nasıl kurtaracağız?
Anahtarları birleştireceğim.
Hani anahtar ya?
Hayır, şununla şununla birleştireceğim.
Hmm, hadi bakalım.
Şu ucu anahtarı alacak. Şurası da sapı olacak.
Hmm.
Şunu tutar mısın kardeş? Tutmuyor. Uyumuş. Tut. Al. Almıyor ya.
Al.
Almıyor. Başka bir şey yapacağız bence.
Al. Beni burada mı tutacağım? Al şunu. Heh.
Hı. Ne yapacağız şimdi? Birleşmiyor.
Hadi.
Aa. Vay be, ama çıkmadı bebek oradan.
Anne bir tane daha elmas buldum. Çark oyunu. Aa, bir tane çark almıştım. Bunu buraya koyayım. Olmuyor. Hay yok diyor. Bir, bir tane daha çark buldum.
Aa, çark. Buralara hep çark koyacağız o zaman.
Sen bir yapsana ben.
Bir daha bulalım çark bence.
Hayır ben de başka bir çark yok. Ya bunlar yeter.
Nasıl yapacağız ki?
Hani bizim şu çark, biz şu çarkı koyduk.
Oynamıyor bunlar.
Ama sonra bakalım.
Sonra bakalım. Evet, şu neymiş? Yeşil. Yeşil bir şey var orada.
Aa, azaldı. Bu ne?
Ha, o bulduklarımızı oraya mı takacağız? Bir tane daha bulmamız lazım.
Ay. Yeşil.
Aa, şu aşağıda bak. Biletin ayağındaydı.
Azaldı olmadı.
Neden olmadı?
Yük, yükselecek mi?
Renklerini mi yanlış taktık?
Şu bulmacayı çözelim.
Hmm, bu nasıl ya? Boru gibi. Nasıl çözeceğiz bunu? Mavileri mi birleştireceğiz?
Sen yap. Ama çok karman karışık.
Mavileri mi birleştireceğiz?
Ben bir şey anlamadım.
Başka mavi kalmadı. Ne yapacağız dostum?
Tamam, maviler bitti.
Ee, ölmüyor. Bu nasıl oyun ya? Kırmızılar. Kırmızıları mı yapsak ki?
Kırmızılar.
Bu zormuş ya.
Anne hadi.
Ama ne yapacağımı bilemedim ben. Renklerini mi ayrı mı yapacağız?
Renklerini kendi rengine olan aynı renklerini birleştir.
E oynuyor mu bunlar? Oynamıyor.
Hayır, öyle döndüreceksin sadece.
Gelmez ki hepsi birbirine. Nasıl gelsin?
Sadece olanları birbirine yapıştıracağım. Hepsini aynı yapacağım diye bir şey yok. Yapıştıracağım sadece olanları. Yanlış olanları da öbür yerine kendisini yapıştıracağım.
Hiçbir şey anlamadım.
Anne ya anladın.
Şimdi bu kırmızı burada kaldı. Mavi burada kaldı. Nasıl olacak bu iş?
Bak bunu şöyle olacak.
Tamam, burada yeşil yok. Yeşil burada kalıyor yan.
Tamam. Bak şunu şöyle yapacağım. Bu böyle.
Hmm. Şuradan mavi. Mavi birleştir o zaman.
Bekle yanlış. Bu böyle miydi? Yok, bu böyleydi. Bu
Tamam, mavi tamam.
mavi.
Mavi tamam. Değil mi?
Evet.
Hmm.
Yeşilleri yapalım. Yeşil. Ama bak buraya kırmızı bağlanıyor.
Evet. Kırmızı var orada. Şu kırmızı da tamam. Şurası yeşil olması lazım. Bu yeşil de tamam. Şu kırmızıyı çevirirsek belki olur. Oldu.
Oldu.
Oy, bayağı zormuş.
Şifre doksan bir yüz doksan bir yirmi beş değil mi?
Hmm, nereye yazacağız? Şuraya mı?
Hangisi?
dokuz
doksan bir yirmi beş. Öbürü doksan bir yirmi beş.
doksan bir yirmi beş. Tamam.
Anahtarlarımızı da açalım. Bu anahtar şu.
Kırmızıyı takıyoruz.
E bulmuş.
Mavi.
Yeşil takacağım yeşillerden.
Sarı anahtar. Bir eldiven, bir de paramız var şu anda.
Aha.
Eldiveni şeye verelim.
El.
Vilat'a verelim. Onun eldiveni yok.
Bunu burayı
Kardeşinin eldiveni var.
buraya mı kırayım?
Orada duvarda çatlak var. Ne olacak? Ha, eldivenle mi kırdın orayı?
Evet. Geceye çevireceğim.
Parayı
Geceye çeviriyorum.
nasıl çevireceğim?
Çevirdim. Gece oldu. Hı. Aa, ışık yanmış.
Şu parayı, parayı ne yapacağız?
Işık yanmış.
Ne yapacağız ışığı? Bomba mı o? Şey mi, top mu?
Aa, anahtar var. Aldım.
Şurada bir yazı görüyorum sanki. O ne? He, Vlad'la Niki yazıyormuş.
Bilaklik.
Şu parayı nerede kullanacağız dostum? Telefon mu edeceğiz?
Bak adam üç diyor. Kalp iki diyor.
Ne? Bunları mı toplayacağız?
Elma altı. Roket beş. Yıldırım bir.
Oo, nereden bulacağız dostum?
Para atıp. İlkincisi üç. üç. üç.
Ney, ben unuttum. Ona mı bakacaktık?
Hayır anne, para atıp o Baştan o.
Numaralar çevirecektik.
Evet.
Ama ben hatırlayamıyorum şimdi. Tekrar bakalım. Şuna bakacağız. Şu kaç baştaki sıfır.
Her baştakini öyle saymayacağım. Buradan sayacağım. Buradan bakıp yandakini bulacağım.
Hmm.
Bak adam üç.
Adam üçmüş. Ha, şifre şu. üç, iki, roket nerede?
beş, beş.
üç, iki, beş, bir. üç, iki, beş, bir.
altıyı saymadın. Elma altı.
Al, ha adam üç, altı,
Kalp iki.
üç, altı, iki,
Roket beş. Yıldırım bir.
beş, bir. üç,
üç.
altı,
S.
iki, neydi? Elma.
Elma altıydı. Elmayı söyledik.
Ah, yine karıştırdım. Bir daha bakalım.
Anne ya.
üç,
üç, altı,
altı, iki. üç, altı, iki.
iki,
üç yüz altmış iki, e, elli bir. üç yüz altmış iki, elli bir. üç yüz altmış iki, elli bir.
bir.
Hadi bakalım, oldu mu?
Altı.
Ay.
Ha, kapat burayı, kapat. Gündüz olsun. Gece mi olsun, gündüz mü?
Gündüz olsun. Göremeyiz yoksa. İki tane kilit kaldı.
Baloncuklarla ilgili. Üç. Üçü unutma.
Şifre üç yedi sekiz üç yedi sekiz bir bir.
Bir, bir. Anne bin yedi yüz otuz sekiz bak şimdi. Bak. bin yedi yüz otuz sekiz.
Aferin sana ya.
Şeker bulmacası.
Bu neymiş?
Birleştireceğim mi böyle böyle?
Kırıyorsun onları. İkiye bölünüyor. Sonra yuvarlak oluyor. Evet. Yuvarlakları birleştiriyorsun sonra. Bir daha kır. Yuvarlak olacak şimdi. Yuvarlakları birleştir. Onları birleştir. Devam. Kır, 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 kır. Yuvarlak. Onları birleştir. Şimdi bir daha.
Yuvarlak.
Hmm, çok uğraştım.
Yuvarlakları birleştir. Şunları birleştir. Şunları birleştir.
Bir tane daha mı yapacağım?
Bir. İki.
Yoruldum anne ya.
Ben yapayım biraz daha.
Öbür elimle yapacağım.
Bir, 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 bir. Çok eğlenceli aslında.
Anne bir bana ver, ben yapacağım şimdi, ver. Bir bana ver.
Daha devam. Şu ikisini de birleştireceğiz. Hmm. Onları da birleştiriyoruz. Şimdi yok, o değil. Bir tane daha yapmamız lazım. Bir daha. Bir daha yapıyoruz. Birleştiriyoruz.
Çok yoruldum sen.
Yuvarlakları, onları. Şimdi bunları birleştirdik.
Tamam aldık.
Anahtarımızı kendimiz yaptık.
Bak şu çarkı çözemedim.
Ha, bir de burada vardı değil mi? Bu çark dönüyormuş. Çark şuna değsin. Değmiyor. Buna da değmiyor. Oy, ne oldu lan?
Upsi.
Ops dedi lan.
<laughs> Ona Niki diyor, kardeşi diyor.
Hmm.
Bak.
Benim anlamadığım bir şey var. Buradaki kahverengi yerlere ne yapacağız?
Hop.
Ne koyacağız?
Hangi?
Şuradaki noktalar var ya, dört tane.
Onlara koyuyorsun işte çarkları.
Hmm. Şunu şuna koydum. Olmadı. Şunu şuna koydum.
Bunu koyayım. Bu. Bunu buraya. Bunu buraya. Biz şu anahtarımızı açalım. Heh.
Açsak da olmuyor. O lazım. Onu yapmamız lazım. Tekrar deniyor anne. Tekrar deniyoruz.
Bak anne diyor mu? Hayaksi diyor değil mi sadece? Değil mi?
Hı hı. Şimdi oldu. Ay sonunda.
Çekiyor.
Ay çok zor ya.
Ama çekmiyordu. Bak geri uzatıp çekecek ya.
Aldık mı?
Bak uzatıp çekiyor değil mi?
Evet, şunu da açalım. Sonunda kapıyı açtık.
Araba var.
Yaşasın, başardık. Ama kapıyı çalmak daha ilginç olurdu.
Ee,
Vay be. on dakikada yapmışız. Bayağı uzun sürdü bulmacalar.
ama sen yapmadın onu.
Diğer bölümde görüşürüz o zaman.